Herkese selam dostlar. Şimdi hayat neden 40'ından sonra başlıyor? Sizler de biliyorsunuz ki birçok peygambere, yani özellikle Hazreti Muhammed 40 yaşından sonra peygamberlik unvanı verildi. Çünkü 40 yaşına kadar türlü türlü nefs mertebelerinden ve deneyimlerden geçti. Yani birçok o gördüğümüz peygamberler, işte o dinlediğimiz, okuduğumuz o hayatlar öyle hani lay lay lom hayat değil, bedeller ödeyerek ya öksüz kaldı, ya annesiz, ya babasız, ya süt annesi verildi, ya işte amcası tarafından iftiraya uğradı vesaire vesaire, türlü türlü sınanmalardan geçecekti ki ne kadar Rabbi ile ilişkili, ne kadar onu seviyor ve ona her başına ne gelirse gelsin hamd ediyor. Çünkü bu hamd etmekle birlikte de ne yapmış oluyor aynı zamanda? Senden gelene tamam eyvallah mertebesine ve defalarca defalarca nefsini, mertebeleri, çakraları defalarca herhangi bir olay geldiğinde o olaylar boşa gelmiyor. Şimdi bunları yaşarken, bu olaylarda demlenirken, bu olaylarda üzülüp canı yanarken bu kişilerin hem Rabbi ile olan ilişkisi denetlenir, hem de diğer insanlara, diğer ruh dostlarına ve kardeşlerine şifa verebilmek, bilgisini aktarabilmek olduğu için onun misyonu ve görevi onu seçmiş gelmiş. O yüzden her şeyi bilmesi gerekir. Yoksulluğu da bilecek, aşkı da bilecek, aşksızlığı da bilecek. Yeri geliyor paradan sınanacak, yeri geliyor dostundan sınanacak. Yeri geliyor en böyle hayatta olmaz, yapamam asla dediği şeyleri canı cana cana yapacak. <laughs> Kınadığını yaşayacak, kınadığından yargılanacak ki karşısına bir kişi geldiğinde ona ben zaten hani evet biliyorum, seni anlıyorum diyerek empati yapabilsin ve ona o şifalamaları yapabilsin. Bunun için de 40 yaştan sonra o apolet, hani apolettir denir buna. Bu apoletler sadece burada değil. Bu apoletler gökyüzünde de, yani diğer boyutlarda da apoletler vardır ha dostlar. Yani o apoletler yukarıda ne varsa aşağıda o vardır. Aşağıda ne varsa yukarıda o vardır. Bizim amacımız buraya gelip buradan tat alıp, buradan keyif alıp, buradaki tekamülümüzü tamamlayıp gitmek ya. O gittiğimiz yerde de senin katman katman boyutların var. Mesela Hazreti Muhammed'e komşu olalım. Yahu orada ev mi var da sen ona komşu olacaksın?
O değil. O Muhammedi bilince geçmek, o şekilde yaşamak, o şuurda yaşamak, insanları o şekilde görmek, Mevlana'nın ne olursan ol gel dediği aşamalardır bunlar. Şimdi o yüzden 40 yaşından sonra hayat hiçbir zaman eskisi gibi olmaz. Çünkü ne istediğini bilirsin, ne istemediğini bilirsin. Karar mekanizman kendinsindir. Yani babana sorup, annene sorup, dostuna sorup ilerlemezsin. Kendi otoriten kendi kalbindir. Kendi kalbinden ilhamlar alırsın. Tabii ki bunlar için de kendine eğitmek, kendine yatırım yapmak, sessiz kalmak bazen. Hani neden çıkarlardı öyle evliyalar giderlerdi dağlara tepelere? Biz modern çağ dervişleriyiz. Artık öyle dağlara tepelere çıkmaya gerek yok. Zaten bir aşk acısı yaşıyorsun. Sana evliyalığın dibine kadar yaşatıyor yani. Hani yiyorsa yaşama. Şimdi o değil. Burada bunları yaşarken, bu makamlardan geçerken insanlarla birlikte sınanma verir sana. İş, eş, dostluk, arkadaşlık. Yoksa tek başına dağın tepesindesin. Seni kızdıracak kimse yok. Sinirlendirecek kimse yok. Çiçeğe, böceğe, ağaca mı kızacaksın? Ki çoğu zaman bazen hani bir ağaca bile gıcık olmuşluğumuz olmuştur. Şimdi insanla birlikte tekamül etmek. İnsan sana bir şey yaptığında onun da Allah'ın celal sıfatından sana geldiğini bilmek. İşte o zaman kafanı eğiyorsun, o zaman secde ediyorsun, o zaman diyorsun ki o da benim bir parçam ve yansımam. Yani hop seni mümin müminin aynasıdır yasasına getiriyor. Şimdi o yüzden 40 yaşından sonra bu bana bunu yaptı, şu bana bunu yaptı, bu da böyleydi, şu da şöyleydi, şu da şu değil. Evet, senin sınavın için. Nasıl ki Hazreti Peygamber gitti amcası tarafından taşlandı, öbürü iftiraya uğradı, öbürü ondan sınandı. Yusuf Züleyha'dan sınandı, onu hapise attırdı. Yani onların hayatlarını bir izleyin. İbrahim'e oğlunu keseceksin dendi. Bunlar her biri sınavdı. Nefs mertebelerini aşmak için olan sınavlardı. Lut kavmi, eşcinsellik, eşcinsel görenler. Hayır, yargılamayacaksın. Onun atasoyunda varsa o onu şu an deneyimliyor. Hani sen kalkıp da bir eşcinseli ya da bir ateisti de yargılamak senin haddin değil. Yargı yalnızca Allah'a mahsustur. Sen seyri sülükle izleyeceksin sadece. İzleyip eğer ki sana o şifa yetenekleri verildiyse konuşmanla, duruşunla, verdiğin akılla, fikirle yargıdan uzak ve bağımsız o kişiye sen de Allah'ın yarattığı bir esmasın bilinciyle bakarak ona Kendi içinden gelen, kalbinden geleni söyleyip geri çekileceksin. Aşırı aşırı vermek de yok. Bakın bir insan bir insana şifa olsun, dostluk olsun, sevgi olsun aşırı aşırı verdiğinde kendi kul hakkına giriyor. Anne, baba, çocuk bu fark etmiyor. O zaman sana hayat diyor ki sen neredesin diyor ya. Tamam hani çok seviyorsun, veriyorsun, annem babam diyorsun da sen varsan anan baban var. Sen varsan çocuğun var. Sen öldüğün hani çocuğun yoksun ki. Çocuğun da kendi başına tekamül edecek. Onun da bir Rabbi, bir rızkı, bir kafasını sokacak evi olacak elbet. Orada da Allahçılık oynamaya giriyor. Yani hep ne diyoruz? Had, hudut bilme yasasındaki olay tam olarak da bu. Şifanı yap, bilgini paylaş, yanında ol ama almak istemiyorsa geri çekil. Mesela ben birçok danışanımda bazen geliyorlar, seans yapıyoruz, konuşuyoruz. Şimdi hissediyoruz onu. Hadi diyorum biraz bir gireyim. Bir şey söylüyorum. Ha yok ben öyle değilim diyor mesela. Hemen böyle öfke nöbetleri. Tamam diyoruz, daha hazır değil. Hani öyle önce bir sınıyoruz. Sınattırıyorlar. Hazır mı değil mi? Hazır değil daha onu almaya, onu duymaya. Geri çekiliyoruz. Ve 10-15 gün aramaz mesela. Ondan sonra gelir, siz haklıymışsınız der. Burada haklılık da değil. Kendi içinde dönüştürdü ve düşündü. Herkesin düşüncesi, kalbi, otoritesi şah damarından yakınım dediği yer ve Allah'tır. Allahu Ekber. Sadece uyandırmak için bizleri vesile kılar. Birçok kişiyi kıldığı gibi bizleri de kılar çok şükür. Bizler de haddimizi bilerek bunu yapmakla hükümlüyüz. Şimdi her biriniz hayatlarınızda tekrardan bu had hudut yasasına bir daha bakın.